BayKripto kanalından hepinize merhaba dostlar. Videomuza geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Şimdi videomuza geçelim. Bugün size Ledn borsasından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu etkinliğe katılmamız için ilk önce F T X üzerinden Bitcoin aktarmamız gerekecek. Çünkü işlemler hızlı oluyor ve fee ücretleri düşük oluyor. Bildiğiniz üzere F T X'te e, borsanın bizden istediği şu: yaklaşık sıfır nokta sıfır sıfır on beş, şu an otuz beş kırk dolara tekabül ediyor. Biz bunu borsaya attığımızda ve on beş gün beklediğimizde bize toplamda on dolar değerinde Bitcoin verebiliyor ve bu çekilebilir. E, ve borsanın diğer güzel yanı şu: Bitcoin ücretlerinden fee ücreti kesmiyor arkadaşlar. Ağ ücreti yok yani. O yüzden Bitcoin atmamız daha mantıklı. Diğer yolda yetmiş beş U S D C ama ondan fee ücreti kesiyor. Benim tavsiyem Bitcoin düşükken hazır bunu atmamız ve hani hem ödülden belki Bitcoin de yükselirse hem de oradan kazanabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, bu ödülde referanslı referansınızla da kazanabilirsiniz. Referansınızla aynı şeyi yaparsa sizin gibi otuz beş kırk dolar atıp borsaya, tabii ki de K Y C kesinlikle gerekli arkadaşlar bu tür borsalarda. K Y C niye yap-, yapıyor muyuz yapmıyor muyuz diye sormayın arkadaşlar. Bu tür borsaların hepsinde K Y C gerekli arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şimdi videodan hemen şeye geçelim. Nasıl yapacağımızın adımlarını göstereyim size. Şimdi size şu linki tıklattığımda şöyle yeni bir sekme açalım. Aşağıya bırakacağım bu linki ve siz buraya giriş yapacaksınız arkadaşlar. Hemen yüklensin. Buradan size isim, soyisim, e-mail ve telefon bilgilerinizi girmenizi isteyecek arkadaşlar. Sonra pasaport girip sonrasında e-mail onayı gelecek. Gmail'inize girip e-mail'i onayla, onaylaya bastığınızda, e, tekrardan da S M S onayı isteyecek ve S M S onayıyla giriş yapacaksınız. Ve giriş yaptığınızda bu ekrana gelmiş olacaksınız. Bakın bu kısma geldik. Şuradan dashboard kısmına gelelim. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar şurada hemen security kısmına giriyoruz ve burada normalde sizden K Y C isteyecek arkadaşlar. Ben K Y C istediğim için gözükmüyor. Buradan K Y C'nizi yapacaksınız arkadaşlar ve K Y C'nizde istediği şey şu: kimliğinizin ön arka yüzü, bir de bir tane video çekiyor doğrulama için, e, başınızı sağa ve sola dö-, döndürüyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bakın ben de Identity Verified diyor. Dediğim gibi F T X borsasından buraya aktarım yapacağız. Bakın ben de F T X açayım şimdi. Nasıl aktarım yapacağımızı göstereyim size. Ee, şuradan Dostlar, bu benim F T X hesabım. Şimdi şöyle çıkalım. Bakın burada ne yapacağız? İlk önce kendi cüzdanımıza buradan Bitcoin atacağız. Bitcoin attıktan sonra zaten burada gözükecek bizim Bitcoin'imiz. Sonra buradan çekme diyeceğiz. Sonra buraya gireceğimiz miktar sıfır nokta sıfır sıfır on beş. Bunu yazdık mı arkadaşlar? Sonrasında şuraya da herhangi bir şey yazın. Ben olsam Ledn yazarım çünkü buraya yolluyoruz. Sonrasında şuradan deposit diyoruz bakın. Dashboard'un hemen altında B T C Savings diyor. Deposit dedikten sonra bu adresi kopyalıyoruz ve bu kısma yapıştırıyoruz dostlar. Bunu yapıştırdıktan sonra çekim yöntemi dediğinde B T C ağından yolluyoruz ve buradan iki F A kodunuzu yolladıktan sonra çekmeye basıyorsunuz ve işleminiz tamamlanıyor. Ben şu an göstermek için yaptım tabii ki. Sonrasında buraya sıfır nokta sıfır sıfır on beş adet B T C'niz düşüyor. Bunu on beş gün çekmemek kaydıyla, e, size borsa toplamda on dolarlık Bitcoin veriyor. Yani otuz beş kırk dolar arasında bir şey atacaksınız. elli beş, aynen elli ile elli beş dolar arasında da bu, k-, geri çekeceksiniz arkadaşlar. Pardon, kırk beş ile elli dolar arasında bunu çekeceksiniz arkadaşlar. Ee, sonrasında referans kısmına gelirsek, eğer bu kendi linkinizi paylaşıp arkadaşınız bunu yaparsa aynı şeyi, bu gösterdiğim adımları, ondan da size on dolar gelecek ayrıyeten arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Dostlar, şunu da söylemek istiyorum. Bu, bu, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bunların hepsi benim yaptığım şeyler. Eğer siz bunlardan yatırım tavsiyesi almak istiyorsanız gidip kendi yatırım danışmanınızı bulmanız gerekecek. Ben asla yatırım tavsiyesi yapmıyorum. Yatırım danışmanlığı yapmıyorum. Ben burada kendim yaptığım yatırımları paylaşıyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz tekrardan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle.